Herkese merhaba. Kalıtım konusunun bu ikinci videosunda Mendel genetiği ve kontrol çaprazlamasını işleyeceğiz. Genetiğin yani kalıtımın babası olarak bildiğimiz Gregor Mendel ilk bezelyelerle çalışmalar yapmıştır. Tabii ki de bu kalıtımla ilgili o dönemlerde veyahut da o dönemlerden önce tek çalışma yapan Gregor Mendel değildir. Ancak günümüzdeki pek çok kalıtım modelini açıklayabilmemizi sağlayan önemli deneysel çalışmaları yapan Gregor Mendel'dir. Ve çalışmalarını 1800'lü yıllarda yapmıştır. Ancak onun döneminde bilim insanları onun yaptığı çalışmaları anlamlandıramamıştır. Dolayısıyla pek bir ehemmiyeti olmamıştır. O öldükten sonrasında 1900'lü yıllarda ancak Mendel'in yapmış olduğu çalışmalar önem kazanmıştır. Şimdi Gregor Mendel manastırın bahçesinde yetiştirdiği bezelyelerle deneyler yaparak temel genetik yasalarını keşfetmeyi başardı. Bu başarıya ulaşmak için yılmadan 8 yıl boyunca melezleme çalışmaları yani hibritleme çalışmaları yaptı. Mendel deneylerinde bezelyelerde tespit ettiği karakterlerin öncelikle saf olup olmadığını kontrol etmeye başladı. Yani homozigot olup olmadıklarını kontrol etmeye başladı. Bunun için aynı karaktere sahip iki bezelye bitkisini, örneğin düz tohumlu bezelyeleri art arda tozlaştırarak birçok döl elde etti. Bütün bireylerin karakter yönünden birbirine çok benzediğini görünce arı yani saf döl, homozigot döl elde ettiğine emin oldu. Mendel 7 tane özellik seçti, 7 tane karakter seçti birbirine zıt özellik gösteren ve bunlar için ayrı ayrı saf döller elde etti. Daha sonra melezleme çalışmalarına yani çaprazlama deneylerine başlamış oldu. Bunun için bezelyelerin polenleri olgunlaşmadan önce çiçeğin erkek organının başçığını kesip attı. Çünkü bir çiçekte erkek organın başçığında polenler üretilir. Bundan sonra istediği özelliğe sahip bezelyelerden aldığı polenleri erkek organın başçığını kestiği çiçeğin dişi organının tepeciğine bırakarak tozlaşmayı sağlamış oldu. Daha sonra doğal koşullarda olabilecek doğal bir tozlaşmayı önlemek için de çiçekleri kağıtla kapatarak kamufle etti. Böylece istediği değişik özelliklerde bezelyeyi kendi aralarında çaprazladı ve değişik sonuçlar elde ederek bugünün kalıtımının temellerini atmış oldu. Peki Mendel'in çalışma için bezelye bitkisini seçmesinin Mendel'e kazandırdığı avantajlar neler olmuş? Bunları inceleyelim. Bir kere bezelye bitkisi kolay yetiştirilen bir bitkidir. Kısa sürede çok sayıda döl verir. Yani çok sayıda yavru birey oluşturur. Böylelikle sonraki nesillerin karakterlerini izleyip istatistiki çalışmalar yapması kolaylaşmıştır. Çok farklı çeşitli fenotiplere sahiptir ve zaten bunların arasından Mendel 7 tane karakter belirlemiş ve bunun üzerinde çaprazlama çalışmaları yapmıştır.
Karakterlere ait genlerin birbirinden bağımsız gibi gametlere dağılması durumu söz konusudur. Şimdi Mendel'in genetiği karakterleri kontrol eden genlerin bağımsız dağılımı üzerine kurulu bir genetiktir. Fakat günümüzde yapılan çalışmalar göstermiş ki aslında Mendel'in çalışmak için seçtiği 7 karakterden bazıları kromozomlar üzerinde birbirleriyle bağlı olarak bulunuyor. Mesela 7 karakteri kontrol eden genlerden 3 tanesi bezelye bitkisinin 4. kromozom üzerinde bağlı, 2 tanesi 1. kromozom üzerinde birbirine bağlı, birer tanesi ise 5. ve 7. kromozomlar üzerinde bağımsız olarak dizilmiştir. Şimdi Mendel aslında üzerinde çalıştığı karakterlerin genlerinin hepsinin bağımsız olduğunu düşünüyordu. Çünkü o dönemin genetik bilimi aslında bunları belirlemek için yeterli değildi. Zaten Mendel'in bu çalışmaları yaptığı dönemde gen nedir bilinmiyordu. Mayoz bölünme nedir bilinmiyordu. Bağlı genler, bağımsız genler nedir bunlar da bilinmiyordu. Sadece Mendel o dönemde karakterleri kontrol eden yapı birimleri olduğunu anlamış ve bunların nesilden nesile aktarıldığını anlamış. Ve bunların nesilden nesile aktarılmasına cinsiyetin herhangi bir rol üstlenmediğini de görmüş. Yani bu karakterle ilgili yapı birimleri dişiden de gelse erkekten de gelse eşit oranlarda dağılım gösteriyor. Burada cinsiyetin önemli olmadığı, yani vücut kromozomları dediğimiz otozom kromozomlar üzerinden bir dağılım olduğu ve onun elde ettiği sonuçlardan da anladığı üzere bu karakterleri kontrol eden yapı birimleri, biz günümüzde onlara gen diyoruz. Bu yapı birimlerin birbirinden bağımsız olarak dağılması gerektiği yönünde bir düşünce oluşmuş Mendel'de. Fakat günümüzdeki genetik çalışmalar bize gösteriyor ki aslında Mendel'in üzerinde çalıştığı karakterlerin pek çoğu kromozomlar üzerinde birbirlerine bağlı olarak bulunuyor. Peki bağlı genler olduğu zaman aslında genlerin bağımsızmış gibi dağılıp Mendel'in elde ettiği oranların hep aynı şekilde olması saçma bir sonuç olmuş oluyor. Yani genler bağlı olduğu zaman crossover olmama durumları var, crossover olma durumları var. Bütün bunların hepsi aslında onun farklı oranlar, her çaprazlamadan farklı oranlar elde etmesini sağlamalıydı. Ama o her çaprazlamanın neticesinde benzer oranlar elde etti. Bu da ilk önce bu durum keşfedildiğinde, anlaşıldığında acaba Mendel çalışmalarında bazı bilgileri bize aktarmadı mı? Ya da Mendel'in çalışmaları bir yalan üzerine mi kurulu gibi soru işaretleri oluşturdu. Fakat biz bundan önceki kalıtımla ilgili ilk videomuzu çekerken gamet çeşidi hesaplamaları yapmıştık hatırlayacağınız üzere. Orada 3 farklı sebepten ötürü Genlerin gametlere farklı çeşitlerde dağıldığını ve farklı oranlarda gametler elde ettiğimizi görmüştük. İşte bunlardan bir tanesi genlerin bağımsız olması durumuydu. Bir tanesi genlerin bağlı olması ama crossover olmaması durumuydu. Bir tanesi de genlerin bağlı olması ve crossover olması durumuydu. Hatırlayacağınız üzere genlerin bağımsız olması durumunda da oluşturduğumuz gamet çeşidi sayısı, genlerin bağlı olup crossover olması durumunda da oluşturduğumuz gamet çeşidi sayısı aynı oluyordu. Muhtemelen Mendel'in üzerinde çalıştığı karakterlerden bağlı genlere sahip olanların kromozom üzerindeki mesafesi sebebiyle bu bağlı olan genlerin kromozom üzerindeki birbirlerine uzaklığı sebebiyle crossover'lar yaşanıyor ve bu crossover'ların yaşanıyor olması durumu da genlerin bağımsız olması durumunda ortaya çıkacak olan gamet çeşitleriyle aynı olduğu için Mendel belirgin bir bağlantı, genler arasında, üzerinde çalıştığı karakter arasında belirgin bir bağlantı keşfedememiştir. Hatırlayınız, genlerin bağlı olanlarının kromozom üzerindeki birbirleri arasındaki mesafe arttıkça crossover olma olasılığı da artar demiştik. Yani bir kromozom üzerinde bağlı olan iki gen arasındaki mesafe ne kadar uzaksa crossover olma ihtimali o kadar çok artıyor. O zaman bunlar birbirlerinden bağımsızmış gibi davranabiliyorlar. Yani biz günümüzün biyolojisiyle, günümüzün genetik bilgileriyle o dönemde Mendel'in çalıştığı pek çok karakterin aslında genlerinin aynı kromozom üzerinde bağlı olduğunu biliyoruz. Ama bu genler arasındaki mesafenin çok uzak olması kuvvetle muhtemel her seferinde crossover yaşanmasına ve bu durumda sanki genlerin bağımsız dağılıyormuş gibi sonuçlar ortaya çıkarmasına neden olmuştur. Aslında Mendel'in çalışmalarında hile yaptığı anlamına gelmiyor bu durum. Bir diğer Mendel için bezelyelerle çalışmanın avantajı şu olmuştur. Aslında bezelye bitkisinin çiçekleri hermafrodittir. Yani hem erkek organ hem dişi organa sahiptir. Ve dolayısıyla kendi poleniyle tozlaşıp kendi kendine döllenebilir. Ancak çapraz üretimi de kolay olan bir bitkidir. Yani Mendel istediği bir bezelye bitkisinin polenini alıp bir başka bitkinin dişi organın tepeciğine yerleştirdiği zaman da kolay bir şekilde çapraz tozlaşma ve çapraz döllenme de yapabilmiştir ve sonuçlarını test edebilmiştir. Bezelye bitkisinde Mendel'in çalıştığı karakterleri inceleyelim. 7 karakter üzerinde çalışmıştı. Bunlar tohum şekli, tohum rengi, meyve şekli, meyve rengi, çiçek rengi, çiçeklerin gövdedeki pozisyonu ve gövdenin uzunluğu üzerinde çalışmış. Şimdi bu seçtiği 7 karakterle ilgili öncelikle saf döl elde etmişti.
Yani çaprazlayacağı düz tohumlu bireylerin saf döl olmasını ve buruşuk tohumlu bireylerin saf döl olmasından emin oldu. Sonrasında ilk çaprazlamaları yaptı. Aslında burada tohum şekli karakteri bir gen lokusu tarafından kontrol ediliyor. O genin de iki alternatif formu var ki biz bunlara alel adını veriyoruz. Düz tohum aleli, buruşuk tohum aleli olmak üzere. İki tane saf dölü çaprazladığı zaman ise birinci oğul dölleri elde etmiş ki biz bunlara F1 dölleri diyoruz. Bunların tamamı düz olmuş. Bu durumda düz tohum alelinin buruşuk tohum aleline baskın olduğunu söylemiş oluyoruz. Sonrasında tohum rengi karakteri üzerinden çalışmış. Bu karakteri kontrol eden genin iki alternatif formu var. Sarı tohum aleli, yeşil tohum aleli. İki saf dölü çaprazladığı zaman elde ettiği F1 döllerinin tamamının sarı olduğunu gözlemlemiş. Bu durumda sarının yeşile tam baskın olduğunu söylemiş oluyoruz. Meyve şekli üzerinde çalışma yaptığı zaman meyve şekli geninin iki farklı alternatif formu var. Düz meyve aleli, kıvrımlı meyve aleli. İki saf dölü çaprazladığı zaman da tamamı düz olan F1 dölleri elde etmiş. Bu yüzden düz meyve aleli kıvrımlı meyve aleline tam baskındır diyoruz. Meyve rengi açısından çaprazlamalar yapmış. İki farklı saf dölü çaprazlamış ve F1 sonuçları tamamıyla yeşil meyveli bireyler oluşturmuş. Dolayısıyla yeşil meyve alelinin sarı meyve aleline tam baskın olduğunu söylüyoruz. Çiçek rengi açısından baktığımız zaman ise mor çiçeklileri beyaz çiçeklerle çaprazlamış, iki farklı saf dölü çaprazlamış ve F1 döllerinin tamamı mor çiçekli renge sahip olmuşlar. Bu durumda mor çiçek aleli beyaz çiçek aleline tam baskındır diyoruz. Çiçeklerin gövdedeki pozisyonuna baktığımız zaman yine iki farklı saf dölü çaprazlamış. Çiçek durumunun yanda oluşu ile uçta oluşunu, bunun sonucunda ise F1 döllerinin tamamında çiçekler yanda pozisyonlanmışlar. Dolayısıyla çiçek durumunun yanda oluşu uçta oluşuna tam baskındır diyoruz. Gövde uzunluğu açısından iki farklı homozigotu çaprazlamış ve yani iki farklı saf dölü çaprazlamış. F1 döllerinin tamamı uzun olmuş. Dolayısıyla uzun gövde alelinin kısa gövde aleline tam baskın olduğunu söylemiş oluyoruz. Daha sonrasında her bir karakter için elde ettiği F1 döllerini kendileştirme çaprazlamasına tabi tutmuş. Ve F2 döllerini yani ikinci oğul dölleri elde etmiş ve bu oğul dölleri elde ettiği zaman da 3'e 1 oranını bulmuş. Yani her 4 bireyden 3'ü düz, biri buruşuk oluyor.
Veyahut da üçü sarı, biri yeşil oluyor. Üçü düz meyveli, biri kıvrımlı meyveye sahip oluyor. Her dört bireyden üçü yeşil, biri sarı meyveye sahip olmuş oluyor. Her dört bireyden üçü mor, biri beyaz çiçekli olmuş oluyor. Her dört bireyden üçü yanda, biri uçta çiçek pozisyonuna sahip olmuş oluyor. Her dört bireyden üçü uzun, biri ise kısa gövdeli olmuş oluyor. Mendel'in hep böyle benzer, aynı oranları elde ediyor olması günümüzdeki Mendel yasalarının, Mendel kanunlarının ortaya çıkmasında önemli olmuştur. Şimdi de Mendel'in yaptığı çaprazlamaları inceleyelim. Mendel öncelikle iki farklı saf döl çaprazlaması yapmıştır. Arkasından monohibrit çaprazlama, sonra da dihibrit çaprazlama yapmıştır. Şu an burada iki farklı saf döl çaprazlaması ile monohibrit çaprazlama göreceğiz. Ve bu çaprazlamaların neticesinde Mendel yasaları ortaya çıkacak. Bunları incelemiş olacağız. Mendel için demişti ki çaprazlama çalışmalarını yaparken öncelikle her karakter için ayrı ayrı saf döller elde etti. Yani homozigot dominant, homozigot resesif genotipli bireyler elde etti her karakter için. Biz de burada bir karakter üzerinden çaprazlamamızı inceleyelim. Diyelim ki tohum rengi karakteri. Tohum rengi karakterini kontrol eden gen için iki alternatif form vardı. Sarı tohum aleli, yeşil tohum aleli ve sarı tohum aleli, yeşil tohum aleline tam baskındı. Bu durumda iki farklı saf dölü yazacak olursanız büyük S büyük S ve küçük s küçük s olarak yazarsınız. Bu sarı tohum aleli büyük S, yeşil tohum aleli küçük s, büyük S büyük S yazarsanız homozigot dominant genotipli bir saf döl. Küçük s küçük s alelini bir arada yazarsanız homozigot resesif genotipli bir saf döl elde etmiş olursunuz. İşte bunlara parental döl, ebeveynler. P harfiyle simgelediğimiz döller demiş oluyoruz. Peki böyle bir birey mayoz bölünmeyle gamet oluşturduğu zaman gametlerine sadece büyük S aleli gönderebiliyor. Çünkü mayoz bölünme sürecinde homolog kromozomlar ve alel çiftleri birbirinden ayrılıp gametlere gidecek. İki aleli de büyük S olduğu için oluşturacağı gametler %100. Yani 1/1 olasılıkla büyük S alelini taşıyan gametler olacak. Peki homozigot resesif genotiplisin, küçük s küçük s genotiplisin. Bu da mayoz bölünme ile homolog kromozomları ve alel çiftlerini birbirinden ayırdığı zaman oluşturacağı gametler %100, yani 1/1 olasılıkla küçük s alelini taşımış olacak. Gametleri simgelemek için de G harfini kullanıyoruz.
Peki daha sonra bu gamet ile bu gameti döllendirirsen çaprazlama çalışması yapmış olursun. Birinci oğul dölleri, birinci filial dölleri elde etmiş olursun ki bunu da F1 dölü olarak simgelemiş oluyoruz. Bu çaprazlamayı yaparsan F1 dölleri %100 yani 1/1 olasılıkla büyük S küçük s genotipli olacaktır. Yani heterozigot genotipli olmuş olacaktır. Şimdi Mendel 7 karakter üzerinde çalıştı. Her karakter için böyle saf döller elde etti ve iki farklı saf döllerin çaprazlaması sonucunda her seferinde birinci oğul dölleri yani F1 döllerini %100 heterozigot elde etmiş oldu. Ve bunların genotipleri ve fenotipleri birbirinin aynı oldu. Çünkü baskın alelin fenotipe yansıması olacağı için bütün bu bireylerin hepsi sarı tohumlu olmuş oldular. İşte biz buna benzerlik yasası yani izotipi kanunu diyoruz. İki farklı homozigotun çaprazlanması sonucu oluşan bireyler yani F1 dölleri %100 heterozigot genotipli olup fenotip ve genotipleri birbirinin aynısıdır. Buna benzerlik yasası yani izotipi kanunu denir. Peki daha sonra ne yapmış? F1 döllerinden iki birey seçmiş ve bunları çaprazlamış. Kendi genotipiyle aynı genotipte bir başka bireyle yapılan çaprazlamaya kendileştirme çaprazlaması denilir. Ve şu an yaptığı çaprazlama yaptığı bireyler monohibrit bireylerdir. Peki ya monohibrit ne demektir? Mono Latince'de bir, tek demektir. Hibrit de melez demektir. Tek melez. Yani tek melez karaktere sahip olan bireylere monohibrit birey denir. Bu bireyimizin bir tane melez karakteri var. Dolayısıyla monohibrit bir birey. Bu bireyimizin de bir tane melez karakteri var. Dolayısıyla monohibrit bir birey. İki monohibrit bireyi çaprazlarsanız işte monohibrit çaprazlama yapmış olursunuz. Peki bu bireyimiz önce mayoz bölünmeyle gamet oluşturacak. Homolog kromozomlar ayrılacak, alel çiftlere ayrılarak gametlere düşmüş olacak. Gametlerin bir kısmı büyük S aleli, diğer bir kısmı da küçük S aleli taşımış olacaklar. Gametlerin 1/2 olasılıkla büyük S, 1/2 olasılıkla küçük S alelleri taşıdığını görüyoruz. Bu diğer bireyimiz için de geçerlidir. 1/2 olasılıkla büyük S, 1/2 olasılıkla küçük S gametleri oluşturacaktır. Buradan aslında olasılığın birinci prensibini sağlamış oluyoruz. Şimdi biz ilk videomuzda olasılığın 3 prensibi olduğundan bahsettik ve biz bu prensipleri gamet çeşidi hesaplarken veyahut da çaprazlama çalışmaları yapıp çocukları elde ederken kullandığımızdan bahsettik. Olasılığın birinci prensibi diyordu ki, şansa bağlı olayların çok defa denenmesinden elde edilen sonuçlar sonraki deneme sonuçlarını etkilemez. İşte madeni para örneği vermiştik. Bu madeni parayı yere attığımız zaman yazı gelme olasılığı da 1/2'dir, tura gelme olasılığı da 1/2'dir. Bu hep böyledir diye bahsetmiştik. Bu da işte bu canlı gametlerini oluştururken hep 1/2 olasılıkla büyük S, 1/2 olasılıkla küçük S gametlerini oluşturacaktır. Olasılığın birinci prensibini bu şekilde buraya uyarlayabilirsiniz. Peki Bu oluşan gametleri ayrı ayrı döllediğiniz zaman monohibrit çaprazlama yapmış olacaksınız. Bu gamet bu gamet ile döllenip F2 dölleri, yani ikinci filial, ikinci oğul dölleri elde etmiş olacağız. Biz bunları F2 olarak simgelemiş oluyoruz. Burada da olasılığın ikinci prensibi devreye girmiş oluyor. Olasılığın ikinci prensibi de diyordu ki şansa bağlı iki farklı olayın aynı anda meydana gelme ihtimali ayrı ayrı meydana gelme ihtimallerinin çarpımına eşittir. Yani bu ikisi şansa bağlı iki farklı olay. İkisinin aynı anda bir zigota düşme ihtimali ayrı ayrı oluşma ihtimallerinin çarpımına eşittir. Yani bu ikisini döllediğinizde büyük S büyük S genotipli bir çocuğun dünyaya gelme ihtimali 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4. Peki bu gamet bu gametle döllenirse 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4 olasılıkla büyük S küçük S. Bu gamet bu gametle döllenirse 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4 olasılıkla büyük S küçük S genotipli bireyler dünyaya gelebilir. Ama burada da şimdi olasılığın üçüncü prensibi devreye girer. Olasılığın üçüncü prensibi de ne diyordu bize? Şansa bağlı bir olay iki farklı durumda da ortaya çıkabiliyorsa bu olayın olma olasılığı farklı durumlarda ortaya çıkma olasılıklarının toplamına eşittir. Yani biz bu çaprazlamayı yaptığımız zaman çocukların büyük S küçük s genotipli dünyaya gelme ihtimalleri iki farklı durumda da ortaya çıkabiliyor. O zaman bu çocukların büyük S küçük s genotipli olma olasılıkları iki farklı durumda ortaya çıkma olasılıklarının toplamına eşittir. Yani 1 bölü 4 artı 1 bölü 4'ten 2 bölü 4 olasılıkla büyük S küçük s genotipli çocuklar dünyaya gelebilir. Son olarak bu gamet bu gametle döllenirse 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4 olasılıkla küçük s küçük s genotipli çocuklar dünyaya gelebilir. Mendel üzerinde çalıştığı hangi karakter olursa olsun monohibrit çaprazlamanın sonuçlarının hep böyle olduğunu gözlemlemiş. Yani %25 olasılıkla homozigot dominant, %50 olasılıkla heterozigot, %25 olasılıkla da homozigot resesif genotipli bireyler dünyaya gelebiliyorlar. Bu durumda genotip açılım oranını yazacak olursak olasılıkların paylarına bakarak yazıyoruz. Her 4 bireyden biri homozigot dominant, her 4 bireyden ikisi heterozigot, her 4 bireyden biri homozigot resesif denk gelir anlamında 1, 2, 1 genotip oranına sahiptir diyoruz. Monohibrit çaprazlamanın genotip oranının bu olduğunu söylüyoruz. Peki genotip çeşidine baktığımız zaman 3 çeşit genotip ortaya çıkarabildiğini görüyoruz. Bu çaprazlamayı yaptığımızda büyük S büyük S homozigot dominant, büyük S küçük s heterozigot, küçük s küçük s homozigot resesif genotip olmak üzere 3 farklı çeşit genotip ortaya çıkabildiğini görüyoruz.
Peki şimdi de fenotipleri değerlendirelim. Fenotip de ne demekti? Genotiplerin dış görünüşe yansıması. Ve baskın alelin özelliği fenotipe yansırdı. Peki büyükse büyükse yani homozigot dominant genotipliyseniz her iki alelinize zaten baskın alel. Dolayısıyla baskın alelin özelliği fenotipinize yansıyacak, sarı tohum rengine sahip olacaksınız. Büyük S küçük s yani heterozigot genotipli olduğunuz zaman da çekinik özellik fenotipte etkisini gösteremeyecek, baskın olan gösterecek. Dolayısıyla bu da sarı olmuş olacak. Bu durumda monohibrit çaprazlama sonucu sarı fenotipli çocuklar iki farklı durumda da karşımıza çıkabiliyorlar. Bir, homozigot dominant olduklarında da sarı tohumlu olabiliyorlar. Heterozigot olduklarında da sarı tohumlu olabiliyorlar. Olasılığın üçüncü prensibi o zaman devreye girer. Sarı fenotipli olabilmek için iki farklı durum var ise o zaman sarı fenotipli olma olasılığı iki farklı durumda ortaya çıkma olasılıklarının toplamına eşittir. Yani 1/4 artı 2/4'ten 3/4 olasılıkla sarı fenotipli olmuş olacaklar. Yeşil fenotipli olma durumu sadece bir durumda ortaya çıkıyor. O zaman 1/4 olasılıkla yeşil fenotipli olmuş olacaklar. Şimdi de fenotip oranını incelediğimiz zaman yine paylarına bakarak fenotip oranı yazıyoruz. Her 4 bireyden 3'ü sarı, 1'i yeşil fenotipli denk gelir anlamında 3'e 1 oranı var diyoruz. Yani monohibrit çaprazlamanın fenotip oranı 3'e 1'dir diyoruz. Fenotip çeşidine baktığımız zaman monohibrit çaprazlama sonucu ya sarı ya da yeşil fenotipli olmak üzere iki farklı çeşit fenotip ortaya çıkabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla monohibrit çaprazlama sonucu fenotip çeşidi sayısı 2 olur demiş oluyoruz. Şimdi Mendel böyle bir monohibrit çaprazlamayı üzerinde çalıştığı 7 karakter için binlerce kere gerçekleştirip binlerce döl elde etmiştir. Ve her seferinde genotip oranı 1-2-1, fenotip oranı 3'e 1 çıkmıştır. Bu oranların hep böyle çıkmasının sebebi de esasında burada heterozigot genotipli yani monohibrit bireylerin mayoz bölünme ile gametlere alelleri hep eşit olasılıkla ayırmasından kaynaklanıyor. Biri de bir seferinde 1/4 olasılıkla büyük S gametini oluşturmuyor. Her seferinde büyük S gametinin oluşma olasılığı 1/2. Küçük S gametinin de oluşma olasılığı 1/2. Dolayısıyla her seferinde bu gametlerin oluşurken mayoz bölünme sürecinde alellerin eşit olasılıkla değişmeden gametlere ayrılması, her seferinde monohibrit çaprazlama sonucunun genotip oranının 1-2-1, fenotip oranının ise 3'e 1 olmasını sağlamış. İşte biz buna ayrılma yasası diyoruz.